Beğen, paylaş, abone ol. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali Nahl Sûresi 20 ile 40 ayet Bölüm 2. Bismillahirrahmanirrahim. Nahl Sûresi 20. Allah'ı bırakıp da taptıkları putlar hiçbir şey yaratamazlar. Çünkü onlar kendileri yaratılmışlardır. 21. Onlar diriler değil, ölülerdir. Ne zaman diriltileceklerini de bilmezler. 22. İlahınız bir tek Tanrı'dır. Fakat ahirete inanmayanlar var ya, onların kalpleri inkarcı, kendileri de böbürlenen kimselerdir. 23. Hiç şüphesiz Allah, onların gizleyeceklerini de açıklayacaklarını da bilir. O, büyüklük taslayanları asla sevmez. 24. Onlara, Rabbiniz ne indirdi denildiği zaman, öncekilerin masallarını, derler. 25. Kıyamet gününde kendi günahlarını tam olarak taşımaları ve bilgisizce saptırmakta oldukları kimselerin günahlarından da bir kısmını yüklenmeleri için öyle derler. Bak ki yüklenecekleri şey ne kötüdür. 26. Onlardan öncekiler de peygamberlere hile yapmışlardı. Sonunda Allah da onların binalarını temellerinden söktü, üstlerindeki tavan da tepelerine çöktü. Bu azap onlara, fark edemedikleri Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.